Alo, alo Hatceee sen misin? Ha, ben Kiraz abla. İyi misin? Eniştenle biz size gelmeyi düşünüyoruz. O ses de şeyden geliyor Hatceee. Artık e, adamlar falan evlere tıkıldı, iş yerleri falan da kapandı. Artık temizliğe boğuldu. Ay Hatceee iyi misin? Hı, çocuklar da iyi mi? Biz eniştenle sana gelmeyi düşünüyoruz. Kız bir şey olmaz ya. Çocuklara ne olacak? Aşıyı vurulduk. En fazla bayılır ederler. Kusarlar, öksürürler, akıllıdır. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yok kız, sen de ne pimpiriklermişsin. Yok yok ya, iki en fazla şeye gidiyoruz, markete gidiyorum işte. Ben ondan sonra pazara gidiyorum. Eniştenle bir dışarı çıkıyorum. Ama sen de ne pimpirikli olmuşsun. Kapat kapat. Ay bu insanlar da artık ne pimpirikli olmuşlar ya. Çocuklar ne olsa olsa en fazla ölürler. O da Allah'ın isteği yani. Bilemedim ki benim yüzümden ben geldim diye mi ölecekler çocuklar, Allah'ım ya. <laughs>